Ay. <laughs> Sanırım videoya birazcık erken başlama olabilir. İnşallah arkadaşlar düşmezsiniz diye umuyorum. Faillaştık. Faillaştık. Her neyse devam edelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir paket açılımına ne habersiniz? Bakın bu sefer daha çok kalp yaptım. Benim bu girişler biraz berbat oluyor. Her neyse. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte düşündüm, taşındım. Video fikri bulamadım. Dedim ki ben niye bu seriyi devam ettirmiyorum dedim. Ve paket açımına devam ki yapalım dedim. Bugünkü şöyle bir sürü bir sürü kalp yaptım. Arkada da var daha. Hemen kopya tarafımıza bir bakalım. Şöyle kopya. Şurada kopya bakalım. Bugünkü konumuz neymiş? Konumuzu açıyoruz. Takıymış bugünkü konumuz. Arkadaşlar çok özür dilerim ilk baştan. Çünkü ben şu kolyeyi bir güzel yapamamışım. Ama bunu böyle kolye zannederiz. Bileklik çizmeyi unutmuşum. Onun için yanıma şöyle benim bir tane reklam yapmayayım ama Kinder'den çıkan bir bileklik oyuncağım vardı. Onu sizlere göstermek istiyorum. Örnek olarak bunun gibi bilezikler, yüzükler, takılar var. Bunun içinde ay çok heyecanlıyım. İlk baştan kanalıma abone olmayı, beğenmeyi hepiniz tekrardan unutmayın. Sizleri tekrardan çok seviyorum boncuklarım. Hadi o zaman açalım. Bu arada geçenki paket açımlarında hem ekran birazcık böyle sıkışık olmuş hem de kötü görünmüşüm. Sürekli şöyle elime falan almışım. Çok bir şey gözükmemiş. Onun için izlenmeleri birazcık az oldu. Çok üzüldüm. Ama olsun, ben bu seferki tripodumu böyle birazcık çapraz yaptım ki yer açılsın. Şöyle. Hadi o zaman şu açılma yerinden açalım. Her zamanki gibi arkadaşlar bu tür kesinlikle aletleri bir aile büyüğümüzden yardım alarak kullanmalıyız diyorum. İnşallah hiçbir şey yırtmam diye umarak. Tamam. Arkadaşlar annem geldi dedim, özür dilerim. Ben o arada açtım bu arada şu cırt cırtını açtım. Keşke fermuarlı yapabilsem. Şöyle bir içine gösterebildiğim kadar göstermek istiyorum. Şu makasımızı. Şöyle şuradan ne kadar gözükürse arkadaşlar. Bu arada bir de bu bizim Toca Boca'nın biraz da şey vardı ya. Tabletim onu silmiş yanlışlıkla. Hatta o kendi kendine silinmemiş ama abim tabletimi sıfırladığı için o silinmiş ve ben bir daha da bulamıyorum. Bulursam zaten sizlere videosunu çekeceğim. Bu kalplerin hepsi sizlere, şu arkadakiler de hepsi sizlere. Bu arada geçen bir de şuraya soru işareti yapmıştım. Bu sefer yapmak istemedim. Ne sosu içinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ve geçen şurada zımbalar duruyordu. Zımba hocam bittiği için Bant yapmak zorunda kaldım. Ama iki kutu babamdan zımba ucu isteyeceğim. Bir dahaki paket açılımımızda zımbalarla beraber olacaksınız. Allah! Var ya annem beni bitirecek. Yere hiçbir şey dökmemem lazım. Evet. İlk elime bu paket geldi. Yine bir beyaz. Fakat bu sefer sanırım güzel kesememişim. Bu seferki paketimiz küçük. Şöyle. İçinde sert ama parçacıklı bir şey var. İnşallah video sürem bitmez. Hemen şöyle hiçbir şeyi. Bu sefer kesmekten korkmuyorum. Çünkü bunların hepsi metal. Evet. Hemen açmak istiyorum. Aa, ya. Bu arada yandakiler zımba, o kadar da fakir değiliz. Şöyle ekrana bir dökelim. Allah. Hepsi döküldü. Şöyle 4 tane şirin şirin şeylerimiz var. Yüzüklerimiz. Bir tanesi böyle plastik. Şöyle reçel gibi pembiş pembiş papatya. Bir tane de sarı papatyalı mı diyeyim, güllü mü diyeyim. O tür bir şey. Şöyle. Şu anda ekranda nasıl gözüküyor hiçbir fikrim yok. Bunlar da Kinder'in oyuncağından çıktı. Bunların oyuncaklarını küçük kuzenime verdim. Yüzüklerini de kendim takıyorum. Evde takmasam da videolarımda veya dışarıda falan takarım diye düşünüyorum. Bunları da babam bana almış hediye olarak kısa. Şöyle bu böyle bir tane kurdeleli. Bunu çok taktım. Çok seviyorum. Bir de bu var. Arkadaşlar özür dilerim, daha demin teyzem aradı. Onun için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bir tane de böyle sarı nazar boncuklu. Şöyle şurasında bir tane papatya. Bunu da çok seviyorum. Hatta hepsini şöyle bir tek tek takayım. Bakın bu benim ilk yüzüğüm. Şöyle parmağımda böyle gözüküyor. Bunu hemen çıkartalım. Aa, dur çıkmadı. Bir tane de böyle var. Bu arada bu böyle genişletilebiliyor. Fakat bu genişletilmiyor. Bu çocuk yüzükleri olduğu için genişletilmiyor. Parmağınız büyüdükçe bu da büyüyemez. Takamazsınız. Şunlar çok hoşuma gitti. Kuzenim de beğendi. Bunun pembesi vardı aslında. Şurada pembesi vardı bunun. Fakat çok beğendiği için bir de burada deniz kabuğu vardı papatya yerine. Pembesini ona verdim. Bunu da kendim aldım. Böyle hediye olarak vermiştim. Şu sarı papatyayı da takalım. Bu çok sığmıyor parmağım. Çok takmayacağım. Ama belki videolarımda böyle takabilirim. Tek taş yüzük gibi. <laughs> Bir tane de bunu takalım. Bak bu güzel oldu. Bunu uzun zamandır takmıyordum. Bak bu kalsın bence, değil mi? Evet bu kalsın. Ben bunu çok beğendim. Bunları şöyle.
Şunu gösterdim sanırım değil mi size? Şunu. Onu da şuraya koyalım. Bunu da atıyoruz. Hadi bakalım. Ay çok özür dilerim. Şu ışığı biraz... Işık yanmıyor bu arada. Evet, daha 8 tane daha paketimiz var. Yaparken saydım bu arada. <laughs> 9 paket. Bir tanesini açtık. Şöyle biraz aşağı insin. Bakalım bu seferki neymiş? Çok merak ettim. Ay dur. Ay içinde el yapımları da varsa var ya, koparsa ben biterim. Şöyle açalım. Ya! Bunu biliyorum. Uzun zamandır takmıyordum. Şöyle bir tane kolye. Böyle lastikli ipli. Ben arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben bu lastikli ipleri hiçbir yerde bulamıyorum. Çünkü benim bir sürü boncuğum var ve kolye yapıyorum. Arkadaşlarıma veya kuzenimin arkadaşları da istedi. Kaç tane, hatta duvarda yazılı. 1, 2, 3, 4. 4 değil mi? 1, 2, 3. Evet, 4 tane daha yapmam lazım ama ip bulamıyorum. Bu böyle pembe beyazlı. Çok tatlı bir kolye. Bu benim doğum günümde gelmişti. Büyük kuzenlerimden. Ta Maraş'tan geliyor bunlar. Çok tatlılar. Bunları da çok seviyorum. Severek de kullanıyorum. Ne kadar evde kullanmasam da arkadaşlar dışarıda kullanırım. Hemen diğerine geçiyoruz. Geriye kaldı 7 paket. Sayıyoruz değil mi? Bence sayıyorsunuz. Bu sefer rahat rahat açabilirim. Allah. Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Bu tür paketli ürünlerini büyütelim mi? Ya da böyle hani kopyalarını. Mesela şu paketli LOL bebeklerinden stickerlar çıkar ya. Onlardan falan koymamı isterseniz tabii koyarım. Siz de sizin için ben her şeyi yaparım. Çünkü arkadaşlar YouTube kanallarında ben şunu öğrendim. Uğraşmazsanız insanlar videonuzu beğenmiyor, izlemiyorlar. Mesela bakın ben bu paket için ne kadar uğraşıyorum ve izleniyor da. Aa, hayır! Bunu en son çekseydim keşke ya. Arkadaşlar size dedim ya ben kolye işleri falan yapıyorum diye. Bakar mısınız kendime? Böyle bir tane de kolye yapmıştım. Bunun birazdan seti de gelebilir. Bir tane daha seti var. Şu ucunda da F yazıyor. Görebilir misiniz bilmiyorum. F yazıyor işte. Bunu çok severek kullanıyorum. Ama yalnız şurasını ben birazcık kesmeliyim. Hatta videomu da keseyim. Fazla bir ip almışım değil mi? Fazla ip almışım. Hatta durun. Bakın bir riske giriyorum. Hani bayağı bir riske giriyorum hatta. Allah var ya ben bittim bittim bittim.
Hemen bunu bağlamalıyız. Vay ya, koparsa ben biterim. Arkadaşlar bağlamayı unutmuşum. Allah kahretsin. Allah'ım yardım et bana ya Rabbim. Heh, tamam. Tamam. Son bir tane daha, son bir tane daha. Allah! Arkadaşlar. Tamam. Ay. Ay büyük bir feciadan kurtuldum. Fazla bir ip almışım. Bakın hastanede yaptım bunları. Hastanede yatarken yapıyordum. Hemşire ablalarıma da yapmıştım hatta. Şunu da birazcık keselim. Tamir videosu oldu bu video. Evet, çok hoşuma gitti. Heh, böyle daha güzel oldu. Bu da kendi ellerimden yaptığım bir video. Neyse bunları atalım yere. Annem beni öldürecek. Allah. Daha bir sürü paketimiz var gençler. İnşallah sığar. Bu daha böyle yumuşak ve beliri olmayan bir paket. Hemen çok merak et. Hayır. Değil mi? Hayır. Ha, tamam. Az kalsın ezdim zannettim. Ay. Buna ne oldu? Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim kolyeydi ama. Değil mi? Dur. Ya of of. Arkadaşlar. Yanlışlıkla en sevdiğim kolyeyi kestim ya. Of of. Neyse bunu babam yaptırma. Allah'tan bugün pazar. Şöyle çok tatlıydı bu. Ablalardan gelmişti. Şu çok tatlı ya. Of. Üzüldüm şu anda. Gerçekten üzüldüm. Çok çok seviyordum. Tamam. Moralimizi bozmuyoruz. Daha bir sürü takımız var içeride. Morali bozmak yok. Tempo. Arkadaşlar bakın en sevdiğim kolyeyi sizin yanlışlıkla şey yaptım, kestim. Lütfen bu videoyu beğenir misiniz? Of ya.
Allah. Hı. Bu sefer kesmeyeceğim. Bu sefer kesmek istemiyorum. Tamam, kesilmedi bu sefer bir şey. Şöyle dökeceğim bu sefer. Aa, bu sefer de kolyemin şeyi geldi. Takımı geldi. Bakın bu da F. Bunların aslında ikisi, Allah. İkisi de şeydi böyle takımdı arkadaşlar. Şöyle zaten bakın burada 5 tane, burada da 5 tane olduğu için boncukları beraber koyacaktım. Fakat arkadaşlar şeyimize sığmadı. Aslında pakete sığdı ama hani kapatamadığım için mecburen ayrı paket yapmak zorunda kalmıştım. Moral bozmuyoruz, değil mi? Vardır bir çare sonunda. Şöyle bir tane bomba. Şunu çok merak ettim. Bayağı büyük bir paket. Bu sefer kesmeyeceğim. Zaten kalmadı sanırım el yapımı başka. Şunu getirmem lazım görünmesi için. Canlarım bakın, bunun da aynısı. Bakın ama bu daha güzeli. Çünkü bunu yapamadım herhalde. Bu daha dün akşam çıktı. Hatta bunu şey yapabiliriz. Şöyle de yapabiliriz. Şunu şöyle şuradan bir çık... Ay pardon. Şöyle şuradan bir çıkartalım. Bunu böyle kullanırım, değil mi? Sade bir bilezik olarak. Bunu da oyun videolarımda oynatırım. Bence daha güzel olur böyle. Tamir oluyor. Bunu ama kullanabilirim. Bu diğeri kadar değişik değil. Bunun takma yeri yok. Bakın bunun var. Hatta takabilirim şimdi. Şöyle. Şöyle. Tek başıma da takabiliyorum. Takamıyormuşum. Arkadaşlar takamıyormuşum ya. Neyse boş verin. Bu da böyle bir bilezik. Seni. Bunu da böyle takarız. Bunu da oyun videolarımızda kullanırız. Çok konuşuyorum bu aralar ya. Sinirim bozuldu. Hemen direkt bunu açıyoruz. Aa. Bir şey var bunun için, anlamadım ama. Hadi bakalım. Hayırlısı. Ay inşallah şey yapmam. Hı, tamam. Kız. Heh. Aa, bunu da çok seviyorum. Daha önce hiç takmadım.
Arkadaşlar bu benim çok hoşuma giden bir... Dur pardon. Ha, çok hoşuma gidiyor bakın. Böyle bir bilezik. Çok güzel. Şu an biraz kafanızı karıştırmış çok olabilirim ama. Şöyle takarsam, takabilirsem. Heh, taktım zaten. Şöyle karışık bilezikleri ben çok severim. Bileğimde güzel durdu mu? Hiçbir fikrim yok. Şöyle bakın süslü püslü çok seviyorum. Aynı benim gibi yüzümü gösterdiğim zaman süslü olacağımı zaten göreceksiniz. Ama elimde değil. Ne yapayım? Çok seviyorum ben bu tür şeyleri. Takı benim işimdir. Son iki paket. Dur bir tanesini alayım. Bu da toz gibi bir şey bu da yani. Hemen bunu da açalım. Dur. Heh, açma yeri orasıymış. Hı. Allah'ım inşallah. Aa, fırladı. Tamam. Şöyle. Bu neymiş? Ya bak bunu da çok seviyorum. Benim sevmediğim bir şey yok. Bakın bunlar böyle gerçek taşlardan. Bunları bu aralar çok taktım ya. Çok güzel değiller mi? Çok tatlışlar. Bakın bu da doğum günümde gelmişti özel olarak yine. Çok tatlı. Bakın bunun da çelmesi var. Bilmiyorum bu nereden alındığını. Ama doğum günümden geldi dedim ya. Şöyle çok tatlı. Bunu videolarımda göreceksiniz. Çünkü çok seviyorum bunu. Hatta en sevdiğim diye bir şey var. Son bir paket. Yakınlaşıyoruz. Bu daha ağır bir şey yalnız. Bayağı ağır. Salladığımda tek parça gibi bir şey geliyor elime. Aa, çok heyecanlı açıyorum yalnız. Ya bak bunu da çok seviyorum. Arkadaşlar şuna bir bakın. Bunu da annem bana hediye olarak almış. Oo. Bakın bunu takabilirim ama. Kız yüzük ha. Bakın bu da böyle geliyor. Hatta durun şöyle bileğimi. Şu kız. Heh. Şöyle inşallah güzel gözüküyordur. Şunu biraz şöyle indirirsem ha. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Ben çok beğendim. Allah! Ya yüzük gitti. Boş verin. O pembe yüzük yatağımın altına yaktı. Şöyle kısaca gösterirsem arkadaşlar. Şöyle bir takı setim var. Daha bir sürü daha var ama hani bunlar da değil. Bu kadar da değil. Daha alacağım. Daha kutumda da var. Şöyle gösterirsem var mı başka? Yok. Şöyle çok tatlı bence. Şöyle. Çok güzeller değil mi ya? Ben çok seviyorum. Arkadaşlar kanalıma abone şöyle.
Arkadaşlar size bir şey gösterebilir miyim? Küçüklük resmimi göstermek istiyorum. Allah! Tamam. Bu arada şu anda göstereceğim resim şu anki halim değil. Bayağı geçti aradan. Şöyle. Bu benim küçüklük resmim. Kız. Bu benim küçüklük resmim. Çok tatlı değil mi? Ana sınıfına gidiyordum. Hatta bakın şöyle gösterebilirim. Yukarıda da var. Şurada. Ana sınıfı. Aynı okulda okuyorum ama hani ana sınıfında değilim. Başka da bir şey yok. Sizi çok seviyorum. Bir de size abimin yüzü gözükecek. Ailemin yüzü gözükecek ama şimdi gösterirsem ne olacak? Bilmiyorum. Göstereyim mi arkadaşlar? Abimle dur yüzlerini çizeyim göstereyim. Çünkü hani bam yiyebilirim. Bir de ailem kızabilir. Kız kalkamıyorum. Allah var ya. Bekleyin arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane kara bir kalem almalıyım. Şunun olur ya bence. Yok olmuyor bu böyle. Heh, buldum. Aa, ama olmaz ki. Elimi çiziyordu. Burayı niye çizmiyor ki bu? Kahverengi yapalım o zaman. Yüzlerini bantlasam mı diyeyim de. Evet ya, bantlayayım en iyisi. Evet bantlayacağım. En iyisi yani şu anlık. Çift taraflı bantla bantlamak. Çünkü bantım var da şeffafı var. Şöyle küçük. Şu babamın yüzünü kapatır. Şurada annemin yüzünü kapatır.
Şu anda yaptığım şey çok saçma bir şey. Ama yani başka çarem yok. Odamda bir tek bunlar vardı. Ablamın yüzünü de kapatayım. Gerçi ablamın yüzünü kapatınca bir şey görünmüyor ama olsun, benim yüzümü de kapatayım. Gördünüz beni ama kapatayım mı kız? Yok, kapatmayayım. Kapatayım mı? Ama gördüler zaten. Orada bir kararsızlık. Ne yapayım? Çift taraflı bantım. Şuraya yapıştırayım işte, ne yapayım yani ben. Arkadaşlar aceleden yaptığım şeye bakın. Şöyle bir şey yapmıştım. Şöyle. Bakın burada annem var. Şurada. Babam, abim. Bu da vefat eden ablam arkadaşlar. Öldü. Bu da benim. Zaten beni gördüğünüz için yüzümü kapatmak istemedim. Hemen ben buradaki çift taraflı bantları sökmem lazım. Odama böyle bir şey yaptım. Ve annemle babamın nişanındaki fotoğraflarını bulmuştum ve oradaki nişan fotoğraflarının üstüne abimin, benim ve ablamın vesikalık fotoğraflarını koydum. Çok tatlı bir şey çıktı ortaya. Hatta ailem de çok beğendi. Teyzemler falan da gördü. Ya hayır, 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 hayır. Hayır ya. Arkadaşlar kapatmak zorundayım. Şu an evet, sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bye bye. Kapan artık, kapan.